Hocam sofilerle, tarikat ehliyle, tasavvuf ehliyle alıp veremediğiniz nedir? Bu türbelerden ne istiyorsunuz? Derdiniz nedir sizin?
Aslında bizim kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Yani biz tasavvufçularla ayrı savaşalım, Şiilerle ayrı savaşalım, işte particilerle ayrı savaşalım, dünyayla ayrı savaşalım, herkesi karşımıza alalım. Yani bu çapımızda bizim böyle bir derdimiz yok. Ama dediğim gibi yani biz ortaya bir hakikati koyuyoruz. Orta hakikati koyunca da bu sefer mesela kimisi ölülerle koştan yardım sebebi, ölülerden yardım istemeleri kısmından gocunuyor.
Hı hı.
Kimisi işte parti purti işlerinden dolayı kızıyor. Kimisi başka bir şeyden dolayı kızıyor. Yani biz özel olarak bir grubu böyle hedef almış, onlarla böyle çatışma isteyen gruplar değiliz yani.
Evet.
Ama biz insanları işte tevhide davet ediyoruz. Tevhide davetin en temel konularından biri de yardım sadece Allah Subhanahu Teala'dan istenir.
Hı hı.
Allah'ın gücünü yettiği, sadece Allah'ın gücünü yeteceği meselelerde başkasından yardım istenmez. Mesela ölülerden yardım istenmesi pek çok ayette de sabit olduğu gibi mesela şirktir. Siz bunu insanlara anlatınca dediğim gibi bir kısmı bundan nemalanan, bir kısmı da yani gerçekten samimi bir şekilde inanan ama bu şekilde bununla beraber inandığı şey yer yer şirk ve bidat taşıyan fırkalar hopluyorlar. Ve bu şekilde Selefiler aralarında böyle bir kargaşa çıkıyor. Ama dediğim gibi gene özellikle Selefiler bunları hedef seçmiş değiller. Bunların böyle üzerine üzerine giden insanlar değiller. Biz tevhid daveti yapıyoruz. Bütüncül anlamda tevhid daveti yapıyoruz. İşte bunun bir kısmı Allah'ın rububiyetiyle alakalı. Allah'ın rububiyetini ortaya koyduğunuz zaman tasavvufçusu kızıyor. İşte bir kısmı uluhiyetiyle alakalı. Onu ortaya koyunca mesela particisi kızıyor.
Bir parantez atacağım hocam. Sürekli tevhidden ve itikattan bahsediyorsunuz. Bu tevhid ve itikadı bu sorunun cevabının bitiminde de açıklar mısınız?
Evet.
Tevhid ve itikat.
Tabii, evet. İşte bunu böyle tevhidi ve tevhidin hakikatlerini ortaya koyunca işte kimisi o kısmından gocunuyor, kimisi bu kısmından gocunuyor. Ama dediğim gibi biz özellikle bir grubu hedef seçmiş değiliz. Yani biz genel anlamda dini selefin yoluna uygun bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Bazıları ona kızıyor, bazıları buna kızıyor yani. Yoksa biz özel olarak hedef seçmiş değiliz. Niçin bu kadar çok tevhid ve itikat vurgusu? Yani tevhid dediğimiz şey dinin özü. Yani dinin kendisi. Yani siz eğer İslam dini anlatıyorsanız mecburen tevhidi anlatmak zorundasınız yani. Çünkü dinin aslı o. İnsanların kendisiyle Müslüman olabileceği ve insanların kendisiyle Müslüman kalabileceği temel hakikat o.
Hı hı.
Diğer şeyler olmasıyla beraber olur yani. İnsanda tevhid varsa namaz, oruç, zekat ve diğer ibadetlere fayda verir. Ama insanın tevhidi yani dinin aslı yoksa diğer şeyler fayda vermez. Ki peygamberlerin davetine baktığınız zaman da peygamberler de insanları ilk önce bu hakikate çağırdılar yani.
Evet.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ يَعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Yani biz bütün ümmetlere, bütün milletlere bir peygamber gönderdik. Allah'a kulluk edin ve tağuttan içtinab edin. Yani bütün peygamberlerin davetin temeli bu olduğu için, akide ve tevhid mefhumu olduğu için bize tabii ki davetimizi aslan payını ona veriyoruz.
Evet. Peki hocam tasavvuf ehlini Müslüman olarak görüyor musunuz?
Ya tabii ki Bu soruya böyle tek düze bir cevap vermek mümkün değil. Yani bugün tasavvuf içerisinde maalesef bazı kollarında şirkler çok yaygın. Bazı kollarında bidatler çok yaygın. Bazı tasavvuf grupları var ki yani onlar daha şeyler yani bidatler falan da onlar da az. Bunlar kısım kısımlar. Biz tabii ki yani tasavvufçular müşriktir demiyoruz, Allah korusun. Yani kimse, benim bildiğim selefilerin kimse böyle bir şey demiyor. Ama bugün maalesef bazı tasavvuf gruplarına şirk galebe çalmış. Bazılarına çok ağır bidatleri galebe çalmış. Ağır bidatların galebe çaldığı tasavvuf grupları bidatçı grupları olarak isimlendiriyoruz.
Hı hı.
Kendisine işte ölülerden yardım isteme gibi böyle şirklerin zuhur ettiği gruplarda şirk grupları olarak isimlendiriyoruz.
Evet.
Ama genel bir tabir kullanıp tasavvuf eşittir şirk, tasavvufçular eşittir müşrik gibi genelleyici bir şey kullanmıyoruz yani.